Herkese merhaba, ben Volkan Yetilmezer. Bu videomuzda ezberi çok kötü olanlar ve uzun metinleri kamera karşısında okumakta zorlananlar için özel olarak yapılmış Fortinge Noa Tablet Prompter'ı inceleyeceğiz. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, eğer bir sorunuz varsa da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Prompter'ın ne olduğu ile ilgili hızlı bir başlangıç yapayım. Genelde siyasiler, haber spikerleri veya uzun metinleri kamera karşısında okumak isteyenler için tasarlanmış çok iyi bir metin gösterici ürün. Bir Türk markası olan Fortinge'da giriş seviyesinden profesyonel ürünlere kadar pek çok ürün mevcut. İnceleyeceğim ürün tablet için yapılmış versiyonu. Paketi oldukça düz, o yüzden direkt çantasıyla başlayayım dedim. Son derece şık ve ekipmanları iyi koruyan bir çantaya sahip. Çanta içindekilerle devam edeyim. Üst kısımda gölgelik ve hemen altında yansıtıcı cam var. İçinde kumandası ve pilleri de çıkıyor. Bağlantı vidaları ki pakete iki tane yedek konulmuş, siyah zemin ve tablet tutucu paketteki diğer öğeler. Son olarak montaj gövdesini de görebilirsiniz. Yansıtıcı cam yaklaşık yirmi altı buçuk yirmi iki yirmi bir santim ölçülerinde. Tabii ki temel amaç arka kısımdan görüntüyü aşırı kararma olmadan veya bozulma olmadan görmek, yani kameraya kaydetmek. Aynı zamanda da ön kısımda yazıları görebilmek. Bunu bir aynalı gözlük camı gibi düşünebilirsiniz. Tabii o kadar basit bir cam değil. Daha önce kamera lensine monte edilen bir prompter incelemiştim ama oradaki en büyük sorun tüm ağırlığın lense yani bayonete binmesiydi. Kesin kameraya zarar verir demiyorum ama büyük ağırlıkları koymamak gerektiğine eminim. Bu yüzden bu tip kendi gövde montajına sahip olan prompterları çok daha sağlıklı buluyorum. Gövde kısmı üç ana bölümden oluşuyor. Kameranın monte edildiği alan, tüm yapının tripod üzerine takılacağı alan, son olarak cam ve tabletin yerleşeceği alan şeklinde. Vidalı olmasının sebebi bu üç alanı da kullandığınız kameraya göre ayarlayabilmeniz. Bu arada iki buçuk kiloya kadar kamera monte edebileceğinizi de söylemiş olayım. Yavaş yavaş montaj aşamasına geçelim. Önce arka plandaki kamera plate'ini çıkaralım. Burada bir tane bir bölü dört, bir tane de üç bölü sekiz inçlik vida göreceksiniz. Kameranıza bağlı olarak ikisini de ya da birini bağlayabilirsiniz. Ben kafeste kullandığım için iki vidayı da bağlayacağım. Kamerayı şimdilik kenara alalım. Gövdenin alt kısmında bağlantı için yine bir bölü dört inç ve üç bölü sekiz inçlik vida girişleri görmek mümkün. Kullandığınız tripodun plate'ini bu alana rahatlıkla takabilirsiniz. Tripod üzerine gövdeyi yerleştirerek devam edelim. Kamerayı arka kısma yerleştirin ve uygun bir yüksekliğe getirerek vidasını sıkın. Eğer çok önde veya arkadaysa gövde vidalarını gevşeterek konumu ayarlayabilirsiniz. Gövdenin ön kısmında cam için yapılmış bir montaj alanı göreceksiniz. Yaklaşık kırk beş derece açı yapacak şekilde camı bu alana yerleştirin ve paketten çıkan vidayla buraya sabitleyin. Eğer kamera konumunda bir sorun fark ederseniz yükseklik ve yatay konumu dilediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Bu arada az da olsa cam kısmının yüksekliğini de ayarlayabileceğinizi söyleyebilirim.
Şu an prompterın ana hatları çıkmaya başladı. Tablet tutucu yedi inçten on bir inçe kadar Android veya iOS'ta tabletleri yerleştirebileceğiniz boyutta. Alt kısımdaki montaj vidasını çıkararak devam edeyim. Tablet genişliğini ayarlamak çok kolay. Alt kısımdaki kilidi sola doğru döndürerek tutucuyu serbest konuma getirebilirsiniz. Tutucunun içinde yer alan petlerse tabletinizi çizilmelere karşı koruyacaktır. Vidayı çıkardığımız kısmı gövde ön tarafında yer alan tablet tutucu alana yerleştirin. Konumu ayarlamak için ileri geri hareket ettirebilirsiniz. Vidasını yerine takın ve sıkın. Tablet tutucu da artık hazır. Şimdi bu haliyle maalesef kullanamazsınız çünkü yansımaları engellemeniz gerekiyor. Pakette yer alan gölgeli cam etrafında yer alan cırtları yerleştirerek devam edelim. Cırt cırtlı bir yapısı olduğunda montajı veya sökümü son derece kolay. Gelelim son parçaya. Pakette bir ucu cırtlı, diğer ucu büzgülü olan polar bir kumaş göreceksiniz. Önemsiz gibi görünse de prompterın kilit parçası diyebiliriz bunun için. Gölgenin iç kısmında yer alan cırtlara kumaşı yerleştirin ve büzgülü kısmı kamera lensinizin etrafına geçirdikten sonra büzgüyü sıkın. Eğer bu kumaşı kullanmaz veya büzgüyü sıkmazsanız yansıma sağlanamayacak ve kamera görünmeye başlayacaktır. Bu olursa da haliyle yazıları da göremeyeceksiniz. Son haliyle artık kullanıma hazır. Artık yapmanız gereken tek şey tableti yerine yerleştirmek ve sıkıştırmak. Fortinge Noa Tablet Prompter artık kullanıma hazır. Önce lens kullanımından bahsedeyim. Full frame bir kamerada yirmi dört milimetrede kullanamıyorsunuz. Açı geniş kaldığından prompter görünmeye başlıyor. otuz beş milimetrede tam kurtarmıyor ama yaklaşık kırk milimetreden sonra bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Aslında ufak bir yükseklik ayarıyla otuz beş milimetrede rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yani kısaca güvenli sınır otuz beş milimetre sonrası. Bir diğer vermem gereken bilgi kararma miktarı. Sonuçta yansıma yapması için özel olarak yapılan bir karartılmış cam bu. Bu yüzden kameraya gelen ışık miktarı değişecektir. Ama Fortinge burada iyi bir yansıtıcı kullandığı için kameraya giren ışık miktarı sadece iki bölü üç stop fark ediyor. Yani bir stop bile değil. Bu oldukça iyi bir sonuç. Okuma mesafesi yönünden yaptığım testte orta metin boyutunda dört metreden rahatlıkla metni okuyabildim. En büyük metin boyutunda ise sekiz metreden yazıları rahat gördüm ama metinler çok büyük olduğu için takip etmesi zor oldu. Bu yüzden dört metre güvenli mesafe diyebilirim. Kumanda ile devam edeyim. İki tane ince kalem pil ve Bluetooth'la çalışıyor. Son derece sade ve yeterli bir kumanda. Şu an yaka mikrofon takılı, kumanda ile mikrofon arasında yaklaşık otuz beş kırk santim mesafe var. Tuşlara bastığımda ses gelecek mi? Yani karşı tarafa ses gidiyor mu gitmiyor mu? Bunu biraz test edeceğiz açıkçası. Eğer böyle çok hızlı basarsanız biraz ses geliyor. Bilmiyorum size de yansıyor mu şu an. Ee, ama biraz daha böyle yumuşak basarsanız herhangi bir ses duyulmuyor gibi bir şey.
En azından böyle takır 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 diye bir ses çıkmıyor. Gayet e, tolere edilebilir bir ses diyebiliriz bunun için. Gelelim uygulamaya. Android veya iOS ile kullanabileceğiniz Fortinge'in kendi uygulaması mevcut. İlk açtığınızda pek çok dil desteği olduğunu gösteren karşılama metni sizi karşılıyor. Uygulamada hemen hemen her şey alt kısımdaki bardan kontrol ediliyor. Temizlemeye basarak alanı sıfırlayalım. Bu alana bir metin yazabilir veya önceden yazdığınız metni yapıştırabilirsiniz. Fortinge'in sitesinden bir metin bulup onun üzerinden ilerleyeyim. Örneğin okuyacağımız kısım Fortinge'in hakkında kısmı olsun. Bu metni kopyalayın ve uygulamaya geri dönerek bar üzerindeki yapıştıra basın. Hepsi bu. Dilerseniz bu metni kaydedebilir veya bilgisayarda yazdığınız bir metni tablete göndererek orada açabilirsiniz. A eksi ve A artı yazan çubuktaki simgeyi sağa sola doğru çekerek metin boyutunu ayarlayabilirsiniz. Ayrıca bardaki kalınlaştırma simgesiyle metin kalınlığını değiştirmek mümkün. Ayarlar bölümüyle devam edelim. Metnin akışı ve metin karakteristiği ile ilgili tüm ayarları bu alanda yapmak mümkün. Burada dikkat edilmesi gereken en önemli konu kumanda ile olan bağlantı. Eğer tabletin Bluetooth menüsünden eşleşme yapmak isterseniz eşleşmenin yapılmadığına dair bir uyarı alacaksınız. İnsan ilk başta kumanda bozuk sanıyor ama değil. Eşleşmeyi sadece uygulama üzerinden ayarlardan yapabiliyorsunuz. Bluetooth yönetimini açtığınızda uygulama kumandayı buluyor ve listeye ekliyor. Sonrasında yapmanız gereken tek şey uygulamada kumanda kullanımını açmak. Hepsi bu. Metne geri dönelim ve barda yer alan prompter simgesine basalım. Şu an metin akışı alanındayız. Buradan metin akış hızını ve yönünü değiştirebilir, sayfa başına veya sonuna ilerleyebilir, metin yaslanma yönünü değiştirebilir ve prompterın üzerine yerleştirdiğinizde metin ters görüneceğinden dikey ve yatay yansıtma yapabilirsiniz. Artık prompter tam olarak kullanıma hazır. Yukarı oka basarak metin akışını başlatabilirsiniz. Hızlandırmak için aynı tuşa basmanız yeterli. Sağ ve sola basarak metin akışını durdurabilirsiniz. Sağa basarak sayfa sonuna, sola basarak sayfa başına ilerleyebiliyorsunuz. Alt oka basarak metnin ters yönde akmasını sağlayabilirsiniz. Oldukça basit bir kullanım var diyebilirim. Tabii ki prompter kullanımında eğer dönen ekranlı bir kameranız varsa ekranı artık göremeyeceğinizden harici bir ekran kullanmakta fayda var. Şimdi bir test çekimi yapalım. Buradaki kamerada hem prompterda ne oluyor onu gösteriyor hem de yan tarafta bir kamera var. Oradan direkt beni çekiyor. Elimde kumanda var. Tabii ki kumandayı böyle normal televizyon kumandası gibi kullanmamak gerekiyor. Kullanırken mümkün olunca saklamak, hatta eğer hızı vesairesi her şeyi ayarlıysa ve prompter kullanmaya alışıksanız bastıktan sonra, yani başlata bastıktan sonra böyle sağa sola bir yere, evet elinizin altında bir yere, hani kamera açısına gelmeyecek şekilde bir yere saklayabilirsiniz. Bu şekilde daha doğal, daha doğaçlama gibi gözükecektir. Diğer türlü böyle elinizdeki kumandayla çok hoş bir görüntü olmayacaktır elbette. Bununla beraber teleprompter kullanmanın birkaç püf noktası var. Bunlardan bir tanesi tabii ki gözlerinizi mümkün olduğunca az hareket ettirmek. E tabii ki bu çok mümkün değil ama bunu şöyle aşabilirsiniz. Prompter size çok yakın veya ve büyük olursa tabii ki gözler ister istemez sağa sola doğru çok hareket edecek. Bu da karşı tarafta e, bu bir yerden okuyor izlenimi yaratacak. Bu yüzden mümkün olduğunca iyi mesafeyi ayarlamak ve devasa prompterlardan biraz kaçınmak gerekiyor. Tabii ki mesafe çok uzaksa devasa prompter kullanmak lazım.
Ama bu mesafeler ve bu ebatlar çok mantıklı olacaktır. Bununla beraber kafayı çok oynatmamak lazım. Yani böyle böyle okumamak lazım. Gözlerden, göz ucuyla mümkün olduğunca hareket etmek lazım. Böyle eski T R T spikerleri gibi böyle durup da böyle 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 okumamak lazım. Ee, mümkün olduğunca el hareketi tabii ki hani çok resmi bir şeydir. Böyle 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 anlatamazsınız ama özellikle YouTube vesaire bu tarz şeyler için içerik üretiyorsanız işte elleri kolları kullanmak izleyicileri daha çok bu taraflara doğru, ellere veya diğer taraflara gözlerini çekecektir. Çünkü genelde konuşmacının gözünün içine bakma eğilimindedir herkes ya da dudak kısmına bakma eğilimindedir. Bu yüzden bu hareketleri yaparak biraz daha dikkati diğer taraflara dağıtabilirsiniz. Böylece ha bu okuyor mu okumuyor mu ya da aa evet okumuyor izlenimi yaratmak çok daha rahat olacaktır. Daha önce yazılıma eklediğim metni okuyarak devam edeyim. Tabii ki burada işte amacımız vesaire yazıyor. Bu benim amacım değil, Fortinge'in amacı. Çünkü sitelerinden az önce yapıştırmıştık. Onların ağzıyla bir okuma gerçekleştireceğim işin özü. Haydi başlayalım, neler olacak birlikte görelim. Kumandayı saklamayacağım. Hani ne yapıyorum, ne bitiyor onu da siz de görün diye. Başlayalım. Fortinge yayıncılık sektöründe ürünler geliştiren yenilikçi bir şirkettir. Amacımız basit ürünlerin yanı sıra hizmetleri de sürekli geliştirip iyileştirerek pazar lideri olmak. Bizi rakibimizden... Bakın burada bir hata yaptım. Bizi rakibimizden ayıran nedir diye bir cümle varmış burada. Ben onu normal cümle olarak okuyacağım zannederek bir hata gerçekleştirdim. Şimdi burada tabii ki post prodüksiyon aşamasında kesip devam edebilirsiniz. Artık size kalmış ya da başta okuyabilirsiniz. Devam edeyim. Bizi rakiplerimizden ayıran nedir? Tecrübe avantajına sahibiz. Ar Ge konusunda yıllarca pratik deneyime sahip elektronik ve yazılım mühendislerimiz var. Ergonomik, sezgisel ürünler ve çözümler üreterek, bakın burada da bir hata yaptım. Buraya dediğim gibi yine aynı şekilde kesebilirsiniz. Bu tabii ki olacak bir şey, yapacak bir şey yok. Canlı yayın yapıyorsanız en büyük sıkıntı orada. Çünkü canlı yayında ay pardon bir saniye falan diye bir şey yapamıyorsunuz. E, hızlı bir şekilde o hatayı geçiştirip üzerine okumaya devam etmeniz gerekiyor. Ergonomik, ergonomik, sezgisel ürünler ve çözümler üreterek öğrendiklerimizi müşterilerimize aktarıyoruz. Hızı rahatlıkla kumanda üzerinden ayarlayabiliyorsunuz. Bu güzel bir özellik. Çünkü baktığınız hani yavaş gidiyor metin, tekrar kalkıp oradan bir şeyler yapıp geri gelmeniz gerekecek diğer türlü. İstediğiniz yerde durdurup istediğiniz yerde devam ettirebiliyorsunuz. Hızını da ayarlayabildiğiniz için herhangi bir ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece size kalan düzgün bir şekilde okuyup işte bazı beden dili hareketlerinizi katıp güzel bir akış elde etmek. Genel olarak hem Türk markası olması hem de basit ve iyi bir arayüzü olması beni son derece mutlu etti. Ezberiniz benim gibi kötüyse bence mutlaka satın almanız gereken bir ürün. Bu arada fiyat bilgisini açıklama kısmındaki linkten edinebilirsiniz. Bu videomuzda Fortinge Noa Tablet Prompter inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.